Merhaba sevgili terazi burçları, yükselen ve ay burcu terazi olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine önümüzdeki günler için neler duyman gerekiyor bakalım arkadaşlar. Terazi burçlarını neler bekliyor olabilir? Yamuk musun? Evet, güzel bir değişimden bahsediyor sevgili teraziler. Seni bekleyen köklü, pozitif anlamda bir takım değişikliklerden bahsediyor. Bakalım ama terazi burçları. Büyük arkana asılan adam, tılsım üçlüsü, kılıç omuz. Ha. Şimdi burada sevgili terazi burçları. Şimdi hayatında böyle bir sana acı vermiş bir şey var, tamam mı? Böyle bir seni hayal kırıklığına uğratmış, canını sıkmış, böyle bir değişmesini istediğin, iyileşmesini istediğin bir konu ama burada bu şeyi nasıl değiştireceğini bilmiyorsun mesela, tamam mı? Diyorsun ki ben tıkandım kaldım ya. Hani bundan ilerisine nasıl gideceğim? Bunu nasıl kendi lehime çevireceğim? Bundan nasıl ayağa kalkacağım? Dediğin bir süreç sanki. Fakat burada farklı bir bakış açısı, farklı bir yaklaşım, farklı bir perspektif, özellikle bir, bir takım kişi ya da kişilerle ortaklaşa burada bir işbirliği, bir beyin fırtınası olarak bunu düşünebilirsin sevgili terazi burçları. Farklı bir göz, farklı bir bakış açısı bu sıkıntı hissettiğin konuyla ilgili çıkış yolunu bulup bu durumu yüz seksen derece lehine bir şekilde çevirebilmen konusunda çok çok güzel fikirler alacaksın, çok çok güzel destekler alacaksın. Ve bu desteklerin sayesinde, onların da katkısıyla birlikte çok güzel bir değişim enerjisi geliyor gibi gözüküyor sevgili teraziler. Hemen bir kart alalım arkadaşlar kılıç onlusuna. Büyük arkana aşıklar. Bu tabii ki kiminiz için gerçek anlamda insan ilişkileri ve özellikle gerçek anlamda tabii ki aşkla ilgili bir durum olabilir. Aşk acısı çekmişsindir, ilişkinle ilgili tıkanmışsındır, e, ne yapacağını bilemiyorsundur, e, ne bileyim atıyorum ihanete uğramışsındır, ayağa nasıl kalkacaksın, hayatına nasıl devam edeceksin bilmiyorsundur. Buna benzer bir enerji arkadaşlar. Ya da sizce ne yapayım, gideyim mi, kalayım mı?
E, bana acı verdi, sizce ne bileyim umutlanayım mı? Böyle bir şey sanki arkadaşlar ve buradan dediğim gibi çok güzel destekler alacaksın. altı ve on iki sayısı çok önemli. İki büyük arkana ve birbirinin katları. Dolayısıyla burada, burada özellikle aynı zamanda aşıklar konu her neyle ilgili olursa olsun seçim ve tercih yapabilmektir. Burada çıkış yolunu, yani dediğim gibi kim, kiminiz için evet gerçekten aşkla, aşkı da içinde barındırıyor olabilir ama genel anlamda seni sıkıntıya sokan bir konuyla ilgili çıkış yolunu bulabilmek, seçim ve tercih yapabilmekle ilgili çok güzel destekler alacaksın ve bu bakış açısı, bu yardım eli seni o yer, yere düştüğün kılıç onlusu enerjisinden tekrar ayağa kaldıracak, güzel bir değişim ve dönüşüm getirecek gibi gözüküyor sevgili teraziler. İkinci sıraya bakalım. Çapkınlık diyor. Şimdi çapkınlıktan kasıt şu, tabii ki kiminiz için ilişkiler yani e, hani ikili ilişkilerle ilgili tabii ki olabilmekle birlikte aslında burada şey var ya, mesela güzel sözlerle insanın aklını başından alan, allem edip kallem edip bir şekilde bir şeye ikna eden, seni olduğu istediği şeye doğru manipüle etmeye çalışan tatlı dilliler ya da gerçek yüzünü göstermeyen kişileri de anlatır. O yüzden sadece buna bir ilişki, kadın erkek ilişkisi olarak bakmanı istemiyorum sevgili teraziler. Burada bu tarz insanlar var. Yani anlatabildim mi? Hmm, terazi burcu şundan hoşlanır. Ben onun suyuna gideyim, böyle bir tatlı gözükeyim, ağırbaşlı gözükeyim, ona şunu inandırayım diyen insanlar da olabilir. O yüzden o kulakla dinlemeni rica edeceğim senden. Hemen bakalım. Değnek onlusu, değnek kraliçesi. Ha, tılsım ikilisi. Burada şey var arkadaşlar. Nasıl bir enerji biliyor musun? Etrafında işte bu tarz dediğim gibi insanlar var. Fakat bu tarz insanlar senin ım, enerjin karşısında gözünün açıklığı, tutkuların, arzuların, yüksek bir kadın ya da erkek ol, dişil enerjin, kendine güvenmen, akıllı olmanla birlikte ne yapacağını şaşıracaklar sanki. Öyle bir enerji. Mesela şöyle düşün. Bunu gerçekten partnerlikle ilgili olduğunu düşün. Biri gelecek sana ya işte bir flört edelim ben onu kandırırım vesaire. Aa bir dakika sen hiç de öyle kolay işte e, tongaya düşecek biri değilsin. Ve bunun karşısında böyle bir afallıyor. Bunun karşısında çapkın stresleniyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Böyle bir enerji var sanki. Hemen bakalım değnek konusuna. Ya da gerçek anlamda yine ilişkilerle ilgili olduğunu düşün. Normalde çok yüzeysel ilişkiler yaşayan, çok böyle kendini bağlamayan biri. Ama senin tavrın karşısında artık diyor ki herhalde bu benim yüzde yüz açılmamı bekliyor. Ciddi bir ilişki vaat etmezsem ona bir şey yapmayacak. Ay ne yapsam acaba? Ama onu da istiyorum dediği bir afallama da yaşayabilir bu kişiler arkadaşlar. Hemen bakalım. Yani sen de o numaralar sökmüyor gibi bir şey var sanki burada.
Kılıç altılısı. Gelemiyor da. Bu kişi her kimse senden etrafında dolanıyor arkadaşlar ama gelemiyor sana. Çünkü o numaraların, bayat numaraların sende işe yaramayacağını görüyor. Böyle bir süreç ve bu süreç devam edecek gibi önümüzdeki günlerde. Değnek Kraliçesi'ne bir kart alalım. Birileri senin enerjinden o kadar etkilenecek ki eski numaraların sende işe yaramadığını düşünecekler. Büyük Arkana münzevi, çünkü senin gözün açık. Çünkü belki de bu bir takım tecrübelerden geliyor. Çünkü bu bu kişi ya da kişiler sana güven vermiyor. Ve sen burada doğru yolu buluyorsun. Ve o karşıdaki kişi ya da kişiler afallıyorlar. Böyle bir süreç. Ama sen Tonga'ya gelmek, Tonga'ya basmak vesaire dedim ya arkadaşlar. Bak nereye basacağını sen biliyorsun. Öyle bir enerji var burada. Hani bu sefer şey var sanki, bu sefer onlar düşünsün, o düşünsün. Böyle bir süreç yaşanacak gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde sen, senin önün aydınlık, sen gayet nereye basacağını, adım atacağını biliyorsun ve seni ikna edemiyor ya da yola getiremiyor bu kişi. Kargaşa diyor arkadaşlar. Bakalım. Kılıç beşlisi, evet. Biri ya da birileriyle egosal, fikirsel, benim hakkımda senin değildi vesaire, ben haklıydım ya da bu tarz konularla ilgili bir kargaşa var gibi gözüküyor. Özellikle bir takım egolu insanlar seni bir şeyin içine çekmeye çalışabilirler. Yani ne bileyim kavga etmeye meraklıdırlar. Var ya öyle trafikte magandalar falan, hani böyle. Hani o tarz biri bir şey dahi olabilir arkadaşlar bu. Büyük Arkana Kule. Evet, biri ya da birileriyle bir e, aman uzak dur sevgili e, terazi burçları, ama böyle bir kavga gibi bir şey var sanki. Bir kargaşa var burada. İstemediğin bir tartışmanın içinde kendini bulabilirsin. Seni bir şeyin içine dediğim gibi çekebilirler. Hatta sırf böyle bir e, savaşı, yarışı kazanmak için bel altı vuran insanlar vardır ya. Öyle karakterler dahi olabilir bu kişi ya da kişiler. O yüzden biraz dikkat et. Çünkü seni yorabilirler gibi gözüküyor. Büyük Arkana denge. Bak burada ne diyor biliyor musun? Sakin ol. Sabırlı ol diyor sevgili teraziler. Gaza gelme. Çünkü senin için seni bir şeyin içine çekmeye çalışan bir ortam var. Yani bu diyorum ya trafikte dahi olabilir. O yüzden sinirlerine hakim ol. Bulaşma, bas git, önüne bak. Hiç hiçbir şekilde yani ona kadar say gerekirse içinden, yoksa seni böyle bir şeyin kargaşın olmak istemediğin bir şeyin içine sürükleme ihtimalleri var. O yüzden sakin ve dengeli git diyor. Hemen bir kart alalım. E, kuleyi alıyorum.
Kılıç Kralı, evet bak aklını kullanırsan ki kullanacağını düşünüyorum. Sevgili e, terazi burçları, aklını kullanman, dengeli yaklaşman bir şekilde o kargaşadan olabildiğince en az hasarla kurtulmanı sağlayacak gibi gözüküyor. Sen o şeyden ya da durumun kendisinden daha akıllısın. Hani bazen derler ya, aptallara cevap vermeyin. Hani onların şeyine düşmeyin. En güzeli hani hiç ne kadar seni kolay sinirlendirilebiliyorsan aslında o kadar kafanı çalıştırmıyorsun demektir gibi şeyler vardır biliyorsunuz. Aynı öyle bir enerji ama sen e, burada olabildiğince dengeni, soğukkanlılığını korumayı başaracak gibisin ama ben yine de tabii ki nacizane bir öneri olarak yine de dikkat etmeni, gözünü dört açmanı e, söylüyorum kartlarla birlikte arkadaşlar. Dengeni bozmasına izin verme. Sondan bir önceki kartımız evlilik ki bu evlilik illa iki hani yine e, duygusal anlamdaki bir ilişki olmak zorunda değil. Sözleşmeler, anlaşmalar, verilen sözler, bağlar, bunları da anlatır arkadaşlar. Bir bakalım. Kılıç yaveri, kupa altılısı. Ha. Seninle bir bağı olan biri var ve bu bağı olan kişi bir süredir bir şeyi düşünüyor. Ya bir süredir konuşmadığın biri ve tekrar onu arasam mı ya da ona geri dönsem mi diye ya düşünen biri ya da bu bağın daha da fiziksel anlamda bir gerçek boyuta oturtulmasını bir süredir düşünen biri gibi gözüküyor arkadaşlar. Kılıç Kraliçesi. Hmm. Bir kart alalım Kılıç Kraliçesi'ne. Büyük Arkana Güneş. Bu bağ her kimle ilgili ise buraya bir güneş enerjisi geliyor ve akıllıca bir şekilde, mantıklı bir şekilde, gerçekçi enerjilerle bu ilişkiye huzur getirecek bir takım bağlar kurulması, bağların derinleştirilmesi gibi süreç olabilir arkadaşlar. Şöyle düşünün, geçmişteki birinin hatasını anlayıp, seni kaybetmemesi gerektiğini anlayıp geri dönmesi ve bu bağı tekrar kurması gibi düşün. Çünkü Güneş ve Kılıç Kraliçesi ile birlikte burada bir takım gerçekler ve burada bak gerçekleri araştıran bir e, kılıç yaveri var. Anlaşılabiliyor, görülebiliyor. İşte terazi burcunu kaçırmamalıyım ya da terazi burcunu kaçırmamam gerekiyordu. Anlatabildim mi? Ve bu anlayışla birlikte biri senin hayatına ya dediğim gibi giriyor, geri dönüyor ya da var olan ilişkinizi derinleştirmek için bir adım atıyor gibi.
Böyle bir enerji var. Mesela küsseniz, örnek veriyorum, hatasını görüyor, geliyor ve barışıyorsunuz. Anlatabildim mi? Buna benzer bir enerji olacak önümüzdeki günlerde sevgili teraziler. Son sırada rüyalar var arkadaşlar. Tabii ki bu bilinçaltımız, onun yansıması, haberci rüyalar, hayaller hepsini anlatabilir. O yüzden bakalım. Değnek sekiz. Evet bak sana buradan böyle bir haberci rüyalar gelecek sanki. Sevgili teraziler. Oo, çok güzel. Büyük Arkana Yıldız. Bak içgüdülerin, rüyaların, sezgilerin. Önümüzdeki günlerde çok kuvvetli olabilmekle birlikte sevgili terazi burçları. Ben burada özellikle bir hayalin de gerçekleşme olasılığı var biliyor musun? Hem de çok kuvvetli ve çok hızlı olacak sanki. Kupa yedilisi. Evet bak burada ilahi tarafın evrensel işleyişle birlikte etkileşimin çok artmakla birlikte belki de o yüzden dileğin gerçekleşiyor bir yandan da. Öyle bir kuvvetli enerji artık orada karşılık buluyor ki evrende o sana geri dönüyor sanki. Ben özellikle bir hayaline ulaşacağını düşünüyorum. Bir dileğin, bir duan gerçekleşecek gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. O zaman bir kart alalım. Değnek sekizlisine. Bakar mısın? Büyük arkana dünya. O hayalin her neyle ilgiliyse, amacın her neyle ilgiliyse, gönlünde yatan aslan her neyle ilgiliyse, dediğim gibi çok hızlı gelişmeler olacak, haberler, çok güzel haberler ve müjdeler alacaksın sanki sevgili terazi burçları. Ve o konu senin için artık bir hayal olmaktan çıkıp bir gerçeklik boyutuna doğru ulaşıyor gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde onunla ilgili yeni sayfalar, yeni döngüler, ilerlemeler sadece bir hayal olarak olmaktan çıkıp gerçek bir boyuta ulaşabileceğin bir duruma doğru e, içeriği, durumu sanki evrimleşecek gibi gözüküyor. Bir hayaline, bir rüyana ulaşacaksın sevgili terazi burçları. Evet. Sanki şu anda böyle havada asılı kalı, kalmış gibi anlatabildim mi? Sanki bir hayal ama o gerçek olacak gibi gözüküyor. Öyle bir enerji. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.